Herkese merhabalar. Lezzetli Yemekler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem lezzetli, şifa deposu, içinizi ısıtacak çok pratik bir çorba tarifiyle geldim. Ayrıca çok da besleyici bir çorba, toyga çorbası tarifime geçebiliriz. Gerekli malzemeleri hazırlamıştım. Derin bir tenceremizin içerisine 5 su bardağı yoğurt ekliyorum. Yoğurdumu kendim hazırlamıştım. Dilediğiniz gibi yoğurtla hazırlayabilirsiniz. İsterseniz süzme, isterseniz kaşık yoğurtla da hazırlayabilirsiniz. Süzme yoğurt kullandığınızda miktarını biraz daha azaltabilirsiniz. Üzerine 2 dolu yemek kaşığı un, 1 adet yumurta sarısı ekliyorum ve çırpıcı yardımıyla malzemelerimi çırpıyorum. Üzerine 7 su bardağı su ekliyorum ve tekrardan çırpıyorum. Kıvamına göre su miktarını ayarlayabilirsiniz. 5 su bardağı yoğurt için 7 su bardağı su yeterlidir. Üzerine ılık su ekliyorum. Yoğurdumuzun ve yumurtamızın kesilmemesi için mutlaka ılık su eklemeniz önemlidir. Bütün malzemelerimi karıştırdıktan sonra ocağımın üzerine alıyorum. Ocağımın altını açmadan önce üzerine bir diş ezilmiş sarımsak ekliyorum. Sarımsak aromasının daha fazla olmasını istiyorsanız miktarını çoğaltabilirsiniz. Ocağımın altını açıyorum ve sürekli karıştırarak kaynamasını bekliyorum. Bu aşamada mutlaka karıştırmaya özen gösterelim. Eğer karıştırmayı bırakırsak çorbamız kesilebilir. İçerisinde yoğurt ve yumurta olduğu için bu aşamada sürekli karıştırmamız önemlidir.
Artık kaynamaya başladı. Kaynamaya başladıktan sonra karıştırmayı bırakıyorum. Üzerine 3 su bardağı haşlanmış buğday ekliyorum. 2 su bardağı haşlanmış nohut ekliyorum. Su bardağı ölçüm 200 mililitredir. Malzemelerimi ekledikten sonra tekrardan karıştırıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Bu arada buraya kadar beni izleyen arkadaşlarımdan her zaman olduğu gibi yorumlarınızı bekliyorum. Tarifim hakkında fikirleriniz varsa yorumlara yazarak benimle paylaşabilirsiniz. Üzerine 2 tatlı kaşığı tuz ekliyorum ve çorbamı bir tur daha karıştırarak kaynamaya bırakıyorum. Kaynadıktan sonra yarım saat boyunca kaynatıyorum. Bütün malzemelerimizin güzelce özleşmesi için. Yarım saatin sonuna yaklaşırken üzerinin sosunu hazırlamaya geçiyorum. Uygun bir tavamızın içerisine 1 yemek kaşığı dolusu tereyağı ve 3 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Ocağımın altını açıyorum ve tereyağım eriyene kadar karıştırıyorum. Tereyağı eridikten sonra üzerine 2 dolu yemek kaşığı kuru nane ekliyorum. Hazırlamış olduğumuz çorbamızı soğuk tüketmek istediğinizde içerisine yaş nane doğrayarak da tüketebilirsiniz. Toyga çorbası yöresel bir çorbadır. Osmaniye, Dörtyol ve Erzin yöresine ait bir çorbadır. Çok besleyici ve çok lezzetli. Ocağımın altını kapatıyorum ve çorbamı dinlenmeye bırakıyorum. Ve şimdi servise hazır, sıcak sıcak çok lezzetli bir çorba oldu. Görmüş olduğunuz gibi kıvamı da tam yerinde. Çorbamız soğuduktan sonra kıvamı da aynı şekilde kalacaktır. Un miktarını tam ayarladığım için kesinlikle katılaşma olmayacaktır. Dilerseniz sıcak, dilerseniz soğuk da bu çorbayı tüketebilirsiniz. Her iki türlü de çok lezzetli olacaktır.
Görmüş olduğunuz gibi kıvamı çok güzel oldu. Sizlere de göstermek istiyorum. İçerisindeki buğdayı, nohutu çok lezzetli, şifa deposu bir çorba. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olup bana destek olursanız sevinirim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Teşekkürler.